Arkadaşlar merhaba. Transformatör konusunu tamamlamış olduk. Bu konuyla ilgili olarak bir ödev vermek istiyorum. Ödevimiz 3 fazlı transformatörlerle ilgili olacak arkadaşlar. Ödevi 12 Nisan Pazar günü 17'ye kadar benim mail adresime tarayıp resmini çekip gönderebilirsiniz. Tabii ki süre zarfında, yani 6 günlük bir süreniz var. Bu süre zarfında sorularınızı bana sorabilirsiniz. Özellikle videonun altında yorum şeklinde paylaşırsanız sevinirim. Şimdi soruya dair bazı bilgileri de paylaşmak istiyorum. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Hangi konulara, hangi bilgilere sahip olmam gerekiyor? Bununla ilgili sizlere birazcık yardımcı olacağım. Şimdi soruda öncelikle başlangıç noktasını oluşturacak devre şemasını soruda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Buradaki şemaya göre 3 fazlı bir transformatör var. Bu transformatör yıldız üçgen bağlı ve çıkışta, yani üçgen bağlı olan sekonderi çıkışında bir yük var arkadaşlar. Bakın bu yükün özellikleri verilmiş. Yük 3 fazlı. Yükün gerilimi 230 volt ve yük 27 kVA'lık bir güce sahip arkadaşlar. Görünür güce sahip. Güç katsayısı ise 0.9 endüktif özellikli bir yük var. Ben bu yükü arkadaşlar bir transformatör sayesinde besleyeceğim. Fakat bu transformatörüme dair ne gibi bilgiler var elimde? Hemen okuyalım. 3 tane 10 kVA'lık bir trafo yapısı söz konusu arkadaşlar. Yani 3 tane transformatörü bir araya getirip biz 3 fazlı bir transformatör elde edeceğiz. Yani 3 tane tek fazlı transformatörden bir tane 3 fazlı transformatör elde edeceğiz. Bir fazlı transformatörlere dair bilgiler, bakın 1330 volta 230 volt, yani primer gerilimi 1330, sekonder gerilimi 230 volt olacak. Bu bir fazlı transformatör için verilen bilgi arkadaşlar. Yıldız üçgen transformatör yapmanız gerekiyor. Ve transformatörün eşdeğer devresine dair bazı bilgiler yine verilmiş arkadaşlar. Bakın yük tarafındaki hat empedansı, yani bakın şuradaki RL bilgisi şurada verilmiş. Ayrıca primer besleme kaynak empedansı, şu soldaki hat empedansı kaynak 0.8 artı J5 ohm olarak veriliyor arkadaşlar. Son olarak Bakın yük gerilimini 230 volt olarak vermiş ve transformatörün sekondere indirgenmiş bir faz toplam empedansı da 0.12 artı J 0.25 ohm olarak verilmiş. Yani hat empedansı veriliyor kaynak tarafında, yük empedansı veriliyor kaynak tarafında ve transformatöre ait sekondere indirgenmiş bir faz toplam empedansı da soruda veriliyor arkadaşlar. Bakın bu soruyla ilgili olarak bir yıldız üçgen bağlantı türlerinde gerilim ve akımlar birbirine dönüşürken, yani faz cinsinden hata, hat cinsinden faza dönüşürken ne gibi işlemler yapıyorum, bunu bilmemiz lazım. Bir de yıldız üçgen bağlantı ile ilgili olarak hani yıldızdan gerilimi uygulayıp üçgenin çıkışındaki gerilimi daha önceki çalışmalarda size paylaşmıştım. Videolarda vardır. Canlı derste de bunu ifade ettim. Dolayısıyla orada kullanmış olduğumuz o dönüşümleri de iyi anlayıp buna göre soruyu çözmeniz gerekiyor. Tabii ki 6 günlük süre zarfında bana soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olacağım. Yani aşama aşama aslında çözüme gitmeniz için gereken bilgileri benden talep edebilirsiniz. Ona göre sizleri yönlendireceğim. Sorunun çözümünü de son teslim tarihi olan 12 Nisan 17'den, yani 15 dakika sonra 17.15'te arkadaşlar görmüş olduğunuz linkte çözümünü sizlerle paylaşacağım. Hepinize kolay gelsin.